En çok hangi uygulamayı kullanıyorsun?
Instagram.
Çoğunlukla öyle saçma sapan boş vakit geçirmek için izliyorum. Hani iş dışında.
Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgının ardından internet ve sosyal medya kullanımı artmaya başladı. Neredeyse tavan yaptı. Özellikle 2021 yılında Türkiye'de Instagram kullanımı aşırı derecede artmış durumdaydı ve yapılan araştırmalara göre Türkiye birinci seçildi. 2022 yılının Ocak ayında da rahat durmadık. Yine aynı şekilde sosyal medya kullanımında, yani Instagram kullanımında birinci sıraya yerleştik.
Desteklediğim bir platform aslında, hoşuma da gidiyor uygulama. Daha çok arkadaşlık, daha çok sosyal medyada ilerliyor artık günümüzde de. O yüzden gençleri destekliyorum bu konuda. Kendim de ilerlemeye çalışıyorum.
Virüs olduğu için, herkes içeride olduğu için sıkılıyor. Herkes sosyal medyaya takıldığı için hani en çok o kullanılıyor.
Peki neler yapıyorsun? Yani telefonu eline aldığında Instagram'a giriyorsun. En çok nasıl vakit harcıyorsun?
Yani videolar izleyerek, yani gönderi oluşturarak, öyle şeyler yani.
Dünyanın en popüler sosyal medya platformlarından Instagram ise 2021'de olduğu gibi yeni yılda da kullanıcı sayısını artırmaya devam etti. Bu konuda aslında Türkiye 2021 yılında birinci olmuş en çok kullananlar arasında. Ocak ayında da birinci olmuşuz. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
İşsizlik.
Tamamen sosyal medya alışkanlığı da diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. Ama
Peki neler yapıyorsun Instagram'da çoğunlukla?
video izliyorum. Başka bir şey yok.
Tuşlu kullanıyor.
Tuşlu kullanıyorsun, daha kolay diyorsun hayat.
Aynen.
Herhangi bir uygulama kullandığın yok yani.
Yok abi. Ya WhatsApp, bazen WhatsApp kullanıyordum, onu da geçtim yani. Strese sokuyor insanı, boş.
Tamamen tuşlu telefona geçerek bütün dertlerden kurtuldum diyorsun.
Aynen abi öyle.
Instagram kullanıcılarının uygulamada ne kadar vakit geçirdiği analizini eden ünlü sosyal medya yönetim platformu Hootsuite, 2022 yılının Ocak ayında dünya çapındaki verileri yayınladı. Türkiye Instagram kullanımında yine zirvede yer aldı. Gençlerin çoğunluğu ise boş vakitlerinde kitap okumak yerine sosyal medyada vakit geçirmeyi tercih ediyor.
Millet işsiz abi. Üniversitesi de işsiz, normal adamı da işsiz yani. Normal bir yerde vakit geçirecekler. Ülkemizdeki kitap oran, okuma oranı da bayağı düşük biliyorsun. Hani işsizlikten kastım tamamen çalışma işsizliği değil. Hani insanlar artık sosyalleşecek bir çevre bulamıyor. Hani nereye gitse pahalı, adam ne yapacak? Elinde telefon, mecbur uğraşacak yani.
Sosyal medyada çok zaman geçirmek bence biraz kötü oluyor. Yani zaman kaybı olarak görüyorum. Ve bunu ben de yapıyorum. O yüzden daha çok kitap okumaya falan yönelmemiz gerekiyor. Ama <laughs> yani bilmiyorum. O yöne de çok gidecek gibi durmuyoruz açıkçası. Gitgide geriye gidiyoruz.